Ey nefis! Bil ki dünkü gün senin elinden çıktı. Yarınsa senin elinde senet yok ki ona maliksin. Öyleyse hakiki ömrünü bulunduğun gün bil. La kal, günün bir saatini ihtiyat akçesi gibi hakiki istikbal için teşkil olunan bir sandukçayı uhreviye olan bir mescide veya bir seccadeye al.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hayırlı günler, hayırlı sabahlar değerli dostlarımız. Hikmet Arayışları'na hoş geldiniz. Rabbimiz yeni günümüzü hayırlı eylesin inşallah. Bugün sizlerle insan her yeni güne girdiğinde o yeni gününün son gün olabileceğini düşünürse ne gibi güzelliklere kavuşur ve yine her namaz vaktine girdiğinde o namazın, kılması gereken o namazın son namazı olabileceğini düşünmesinin önemini ve güzel sonuçlarını beraberce konuşacağız, müzakere edeceğiz inşallah. Hocam hoş geldiniz, günümüz hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Allah her yeni güne girerken heyecanlı girmeyi, ümitli girmeyi hepimize nasip eylesin. Malum her gün herkes için yeni bir gündür. Daha önceki günlerden farklı sırlar, hatırlatmalar taşıyor. Ortak noktaları var. Her günün birbirine benzeyen, iki insanın birbirine benzeyen ortak noktaları olduğu gibi fakat farklı çizgileri de var. Farklı manaları, yani farklı hatırlattıkları da var veya aynı hakikati farklı bir tarzda hatırlatıyor her gün. Onun için Risale-i Nur'da mesela sözlerde, 21. sözde namazla alakalı hakikatin anlatıldığı yerde her günün yeni bir alem olduğunu ifade ediyor. Her gün Allah herkese yeni bir alem açıyor. İşte herkese her gün açılan yeni alemin güzel olması, güzel değerlendirilmesi için o günün son gün olabileceğini herkesin düşünmesi gerektiğini inşallah bugün konuşalım.
İnsan geçmiş yaşamına baktığında birçok gün yaşadığını, aylar, yıllar yaşadığını fark ediyor. Ve yine geleceğe dönük baktığında geleceğe dair planları var, hedefleri var ve o hedeflerine ulaşması için daha çok günler yaşayacağını, yaşaması gerektiğini düşünüyor. Peki her yeni güne girerken o günün son gün olması ihtimalini düşünmek niçin önemli ve gerekli mi? Niçin gerekli?
Evet, yani hemen o gelecekle alakalı bahsettiğinize temas ederek paylaşayım. Yani insanın gelecekte ne kadar dünyada kalacağı belli değil. Ama insanın dünya geleceğiyle alakalı olarak makul bir şekilde, ölçülü bir şekilde düşünmesi de güzeldir. Yani dünya geleceğini hiç merak etmemesi lazım insanın diye düşünmesi doğru değil. Geleceği merak eder ama asıl gelecek ahirettir. Çünkü ahiret ebedidir, daimidir. Fakat insanın dünya geleceğiyle ilgili işlerini de güzel yapması için her yeni güne girerken bugünüm son gün olabilir diye düşünmesi lazım.
Niçin?
Çünkü o günle ilgili, yani gelecekte mesela bir hayali var. O hayalini gerçekleştirme konusunda Cenab-ı Hakk'ın yardımını üzerine çekmesi konusunda yapması gereken o günle alakalı işini düzgün yapmasıdır. Bu mühim değil mi? Yani o gün yapması gereken işi iyi yapacak ki bir talebe, bir esnaf, bir çiftçi o gün, yeni alındığı gün yapması gereken işi iyi yapacak ki gelecekle ilgili hedeflerine, arzularına kavuşabilme heyecanı artsın. Yoksa o gün yapması gereken iş yapmaz, tembel tembel yatar, o günü iyi değerlendirmezse gelecekle alakalı isteklerine kavuşma heyecan ve ümidi de zayıflamaya başlar.
Yani daha önümde çok günler var, acelesi yok deyip böyle düşünürse o günü verimli, güzel kullanamaz.
Kullanamaz. Evet, o günü. Mesele şu, her gün bir kere niçin gerekli her güne girerken herkesin, zengin, fakir, kadın, erkek, alim, avam, herkesin yeni bir güne girerken bugün dünyadaki son günüm olabilir diye az da olsa mümkün olduğu kadar fıtri seyir içinde hatırlamaya çalışması niçin gerekli? Evvela bunu düşünelim. Çünkü her gün yüz binlerce insan dünyadan ahirete gidiyor ve dünyadan ahirete gidenlerin içerisinde genç var, ihtiyar var, hasta var, sıhhati yerinde olanlar var, yolcu olan var, evinde olan var, savaş bölgesinde olan var, barış bölgesinde olan var. Yani bunun bir anketi yapılsa belki nefsimizin rahatsız olacağı gerçekler ortaya çıkar. Çok rahatsız olacak. Çünkü nefsimiz genellikle dünyadan her gün ahirete gidenlerin ihtiyarlar, hastalar ve savaş bölgesinde olan insanlar olduğunu zannediyor. Öyle değil. Dünyanın her yerinden Cenab-ı Hakk'ın emriyle, hikmetinin tezahürüyle her yerinden, her yaşta, her sınıftan insanlardan bazıları ahirete gidiyor. Ve bu yüz binlerce insanın kim olduğu, kim olacağı da insanlar tarafından bilinmiyor. Cenab-ı Hak bunu bildirmemiş.
Da kendisi de bilmiyor değil mi?
Evet,
Ahirete göçen milyonlarca, milyarlarca insan ahirete göçtüğü gün kendisinin ahirete gideceğini bilmiyordu.
öyle hasta olanlar bile yine ümitle tedavi olabileceğini daha çok düşünüyor. Daha çok düşünmesi de gerekir.
Güzel ama gidebileceğini de düşünmesi gerekir. Hastanın da sağlıklı olanın da. Yani insan ahirete her gün yeni bir güne girerken gidebileceğini elinden geldiği kadar makul bir şekilde bu mevzuda kitaplar okuyarak, nasihat dinleyerek veya tefekkür yaparak düşünmesinin o günü çok güzel yaşamasından çok büyük desteği var. Bunu nefsimize anlatmalıyız. Yani asla katiyen insanın morali bozulmaz. Yani az da olsa böyle sarı bir yaprağa bakarak, beyaz bir saçına bakarak, yani ne bileyim bir okuma yaparak, kitap okuyarak, Kur'an-ı Kerim'de ölüm vaktinin gizlenmiş olmasıyla ilgili ayetlerin açıklamalarını okuyarak her yeni güne girerken elhamdülillah Allah yeni bir gün açtı. Her gün bütün hayatımızın çekirdeği gibi. Geçmişimizdeki karanlık noktaları aydınlatmak için bugün çok fırsatlar var. Geleceğimizin, dünya ve ahiretimizin çok güzel olması için bugün pek çok fırsatlar var. Ben bugün Cenab-ı Hakk'ın bana açtığı fırsatları fark etmeye, değerlendirmeye çalışmalıyım. Yarına kimin çıkacağı belli değil. Bugüne Allah bizi kavuşturdu. Ve tekrarlıyorum, bugünün içinde öyle fırsatlar var ki o fırsatlar iyi değerlendirildiğinde geçmişte şu hata yaptım, bu yanlışı yaptım diyoruz ya, onların da telafi edilmesi, o karanlık ve görmek istemediğimiz safhaların da nurlanması mümkün. Tövbe istiğfarla, pişmanlığımızla, hatalarımızı hatırlamamızla. O bakımdan her gün yeni bir güne girerken bugün dünyada belki son günümdür. Çünkü herkes bunu düşünmek durumunda.
Yani her insan,
Yani bunu düşünmediğinde insan ölüme gafil yakalanır. Bunu düşünmediğin, yani bunu düşünmeyenler ölmüyorsa düşünmesinler. Yani eğer her yeni güne girdiğinde hiç asla ölümü hatırına getirmeyenler, eğer bu dünyadan hiç gitmiyorlarsa o zaman onlar düşünmeyebilir. Böyle bir insan varsa. Böyle bir insan yok dünyada. O halde en güzeli canlanmak için, yani adeta böyle arabanın benzini bitmek üzere olan bir arabanın böyle artık aksak aksak giderken benzin alınca canlanması gibi, daha rahat çalışması gibi, insanın her gün bu dünyada son günüm olabilir diye düşünmesi az da olsa makul bir şekilde. Bu ölümü istemek değil, karıştırmayalım. Ölümü hatırlamak, istemek yok.
her insanın
İstemek yok. Hatırlamak, Canlanmak demektir.
Her insan yeni bir güne girerken o gününün bu dünyada son gün olma ihtimali makul ve mantıklı bir ihtimal.
Var.
Bu var ve bunu hatırlamak da fıtri, beyaz saçlarımız veya gördüğümüz sarı yapraklar veya günün gece olması ve daha birçok mevsimlerin değişmesi gibi, o gün ölen insanların olması, yaşlı insanların olması, hastalıkların olması gibi birçok vesilelerle hatırlanması da kolay ve de dedik gerekli.
Öyle. O gün ölen insanların olması
Her bir insan için gerekli.
gerekli.
Çünkü ebedi bir hayata geçiş öncesindeki o gün ve geçiş anındaki insanın durumu çok önemli. Allah korusun günahlar içerisinde ebedi aleme geçmekle verimli bir günün sonrasında ebedi aleme geçmek arasında muazzam farklar muhakkak olacaktır, vardır. Bu da önemli. Peki bu fıtri süreç yaşandığında ve insan her bir güne girerken o günün son gün olabileceğini düşündüğünde o insanın ruhuna ve kalbine ne gibi manalar, ne gibi sırlar, ne gibi güzellikler damlamaya başlar.
Her şeyden önce o insan canlanır. Bunun altını çiziyorum.
Nasıl olur bu canlanma?
İşte o günümü daha iyi nasıl değerlendirebilirim diye arayışı başlar. Canlanma bu işte. Yani mesela bir insana deseler ki işte sen 24 saat sonra dünyadan gideceksin kesin. Yani o insan nasıl düşünmeye başlar? O son 24 saat nasıl değerlendirir? Artık helallaşması gerekenleri mi arayıp bulmaya çalışır? Borçlarını mı ödemeye çalışır? Yani namazla ve diğer farzlarla ilgili hatalarını ne kadar yapabilirse telafi etmeyi mi düşünür? Yani ne yapabilirsem benim için kârdır diye düşünür. Her insan için her gün son gün olabilme ihtimali taşıdığına göre bu ihtimali hatırına getiren canlanır. Birinci yansıması bu. Ciddi manada o günü daha iyi değerlendirmenin arayışı başlar.
Peki bu
O günü daha iyi değerlendirince, bunu da altını çiziyorum. O yeni girdiği günü çok sever. Çünkü değerlendirilen bir şey çok sevimli olur. Yani bir insan eşyasını, herhangi bir eşyasını o eşyayı alma sebebine uygun değerlendirirse, arabasıyla iyi kazanç elde ediyorsa, bilgisayarını gerçekten iyi kullanıyorsa, çok faydalı. Bilgisayar ona çok sevimli gelir. Mesela bir muhasebeciyi düşünün. Yani çok zor yapacağı işleri bilgisayarla çok kısa zamanda kolayca yapıyorsa, yani bilgisayar ona çok sevimli bir arkadaş gibi gelir. Benim çok zor yaptığım, geçmişte gece geç saatlere kadar uykusuz kalıp da yapmaya çalıştığım işleri şu aletle 5 dakikada, 10 dakikada, 1 saatte yapıyorum diye farkında olarak veya olmayarak o aletin kendisine destek olduğunu düşünür. Aynı şekilde bir kamyon şoförü eğer o kamyonu gayet iyi kullanıyorsa, gün içerisinde verimli kullanıyorsa O kamyon ona sevimli görünür. Çünkü verimli kullanıldıkça sevimli görünür. İnsan her yeni güne girerken bugün dünyada son günüm olabilir diye düşündüğünde o günü daha iyi değerlendirmeye başlar. Daha iyi değerlendirmeye başladığı oranda da o günü ve o gün karşılaştığı olayları sever. Niye sever? Bir fırsat olarak görür. Cennete, ebedi cennete kavuşmanın bir vesilesi olabilir o gün karşılaştığı bir nimet.
Peki hocam, insanın dünya hayatının devamı ve temin içinde çalışması gereken, yapması gereken dünyevi işler var. O günün son gün olabileceğini düşünmesi, dünyevi çalışmaları konusunda, dünyevi vazifeleri konusunda bir tembelliğe, bir bıkkınlığa onu itmez mi?
Hayır. Çünkü ahiret işini dünya işinden ayırmak mümkün değil. Yani bir insanın mesela namaz kılabilmesi, ahiretle alakalı hayırlı hizmetlerde koşması için bedeninin de gıda ihtiyacının karşılanması lazım. Arabanın benzin ihtiyacı gibi. Bedenin gıda ihtiyacını karşılaması için de manevi hizmetlerde koşabilmesine vesile olacak şekilde bedeninin maddi ihtiyaçlarının karşılanması için de helal dairede kazanması lazım. Helal dairede rızık araması lazım. Yani helal dairede rızık arama faaliyetiyle namaz ve diğer farzlara dikkat arasında kuvvetli bağ var. Yani birisi bir tarafta, biri bir tarafta değil. Birbirine kuvvet veriyor bunlar. Helal dairede çalışma gayretiyle zekat verme arasında kuvvetli bağ var.
Yani o gün
Yani şimdi bugün son günüm olabilir diye düşünen bir insan mesela şöyle de düşünür. Helal dairede çalışmamı arttırayım. Helal dairede çalışmayı arttırdıkça daha hayırlı hizmetler yapma kapılar açılır. Bugün bunu yapamasam bile yani niyet olarak kalbimde güzel şeyler doğar. Helal dairede kazancını arttırdıkça işte onunla hacca gitme, umreye gitme, zekat verme, bir fakire yardım etme tarzında yeni yeni hayırlı hizmet kapılarının cenneti kazanmasına vesile faaliyetlerinin önüne açılabileceğini umut ederek çalışma heyecanı azalmaz, artar. Kaldı ki o helal dairede çalışmanın kendisi de bir ibadet. Şimdi daha çok vesile olduklarını konuştuk. Zekat, hac, umre gibi. Helal dairede terlerken günahlar dökülüyor. Helal dairede çalışmak için çırpınırken haramlara yaklaşmadan helalinden çoluğun çocuğun rızkını temin etmek için çalışanın farzlarına dikkat ettiğinde Günahları dökülüyor. Farzlara dikkat eden bir insan değilse ama helal dairede kalma titizliği gösteriyorsa farzlara dikkat etmeye doğru sevk ediliyor. O kapılar açılıyor. Böyle olunca insan her yeni günün son gün olabileceği ihtimalini düşündüğünde dünya ile alakalı işlerinde en iyi yapar.
Hakkını vererek
Hakkını vererek layıkıyla ahiretle ilgili işlerinde güzel yapar. Ayrıca hem dünyasına, dünya saadetine hem de ahiretine zarar verebilecek günahlardan daha ciddi sakınır. Günahlara yaklaşmama konusunda nefsini ikna etmesini her yeni günün son gün olabileceğini düşünen adama Cenab-ı Hak kolaylaştırır. Böylece günahların dışındaki cazibeye kapılmadan asıl güzelliğin, asıl saadetin, hakiki rahat ve lezzetin helal dairenin içinde olduğunu keşfetmesi, hissetmesi her yeni güne girdiğinde bugün son gün olabilir diye düşünenin daha kolay olur. Cenab-ı Hakk'ın yardımıyla inşallah daha zahmetsiz, daha kolay yoldan bu dünyada da hakiki lezzetleri hissetmesini Cenab-ı Hak nasip eder.
İnşallah. Hocam aramızın vakti geldi. Aramızdan sonra her günün son gün olabileceğini düşünmek başka ne gibi güzelliklere vesile olur, güzel kapılara vesile olur. Sonrasında her namaz vaktinde kılacağımız namazın son namazımız olabileceği ihtimalini düşünmek niçin önemli, niçin gerekli ve niçin olması gerekiyor? Ve sonrasında yine o vakitin son vakit olabileceğini düşünmek namaz vaktinin ne gibi hayırlara, güzelliklere vesile olur. Onu da inşallah sizden dinleyelim.
İnşallah.
Değerli dostlarımız, kısa bir aramız var. Beraberliğimiz devam edecek.